AK Parti Gençlik Kolları olarak göreve geldiğimiz süreç içerisinde mahalle bizim gençlik bizim buluşmaları, genç başkan buluşmaları, üye çalışmaları ve birçok çalı- saha çalışmaları yaptık. En çok karşılaştığımız konu ne, ne olacak bu gençlerin hali tarzı sorular oldu. Ben bugün çok değerli protokolümüzden özür dileyerek bu konuyu birazcık açmak istiyorum. Çok eskilerden, Sümerlerden, tarihi kayıtlarda, e, bu, e, tarih, tarihi kayıtlardan, hatta Sokrates gibi bir düşün, düşünürün dahi bu tarz e, söylemleri olmuş. Aradan yıllar geçmesine rağmen kuşaklar arası iletişim çatışmaları yaşamışız. Yani sorunun bu, sorun bugünün sorunu değil. Dün de, bugün de dünyanın her yerinde gençler toplumda yaşanan değişim, gelişim ve yeniliklere her zaman ilk adapte olan kişiler olmuşlar. Her zaman, her zaman kendinden önceki kuşaklara göre dünyayı daha hızlı anlayıp daha hızlı anlamlandırmışlar. Değerini bilirsek gençlik bir hazine, bir umut. Gençler bilgiden önce ilgi, öğütten önce örnek alınabilecek rol modeller bekliyorlar. Fikirleriyle, davalarıyla, yaşamlarıyla gençlere rol model olmuş Mehmet Akif gibi, Necip Fazıl gibi kendine özgü diriliş akımı kurmuş ve bu, bu akım ile gençliğe büyük değer vermiş Sezai Karakoç gibi Kur'an neslinin yeniden ihyası ve inşası için canlarını İslam davasının uğruna feda etmiş Hasan el-Benna gibi, Seyyid Kutup gibi karakterler gençliğe rol model olarak sunulmalı. Bu ve bu salondaki herkes bu hak davaya gönül vermiş. Her bir kişi kendisini gençlere rol model olarak olabilecek kapasiteyle bilgi birikiminde konumlandırmalıdır. Zira gençlik dönemlerinde örnek alınabilecek kişi sayısı gerçekten az ve bu sebepten dolayı gençlik kendilerine rol modeller alıyor, arıyor. Biz Ak Gençlik Karasu olarak bize her zaman ilgili ve samimiyetli, içten olan İl Başkanımız Yunus Tevel'e, İlçe Başkanımız Hasan Yavuz Yiğit'e ve Belediye Başkanımız İshak Sarı'ya teşekkür ediyoruz. Ve son olarak bugün ölüm yıl dönümü olan e, rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nu rahmet ve saygıyla anıyorum. Teşekkür ederim.